Efendim ben Washington DC'deki polis kardeşiniz Hakan Hüseyin Karaali. Bayağıdır soruyorlar bana bu Washington DC'de, Amerika'da korona virüsle ilgili neler oluyor, ne yapılıyor falan filan diye. Bayağı bir soruluyor. Ben de elimden geldiğince yardımcı olayım dedim. Bildiğim yerler hakkında konuşabileceğim, bilmediğim yerler hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü her eyalette değişiyor olaylar. Ama Washington DC'de, Virginia State'te ben yaşadığım yer veya Maryland State'te böyle insanlar yollarda ölüyor falan, böyle yollardan toparlıyor. Yok öyle bir şey. Yok. Çünkü buralarda hayat böyle insanların yaşam yerleri birbirlerine biraz daha uzak olduğundan dolayı çok fazla etkisini de görmüyorsun. Ama herkes de evinde durmaya çalışıyor. Bütün dünyada olduğu gibi burada da durmaya çalışıyor. Ama böyle herkes evinde kalacak, Türkiye'deki gibi sokağa çıkma yasağı falan yok. Öyle bir şey yapılmadı. Alınan en önemli önlem ivedi olmayan iş yerlerinin kapatılması oldu. Ne anlamda? Yani restoranlar, barlar, kafeler falan böyle. Hatta Maryland eyaletinde insanlar maskesiz hiçbir yere giremiyorlar. O enteresan. Haricinde buradaki yani bu koronavirüse karşı alınan en büyük önlemler herkes birbirine kendine iyi bak diyor. <laughs> Başka bir şey yok haricinde. İnsanlar maske olayını çok sevdi. Ha bak maske derken devletin böyle bize devlet niye vermiyor? Bu devlet nerede, uyuyor musunuz falan böyle. Biz niye bize maske getirmiyorsunuz? Öyle bir şey yok. Çünkü burada öyle bir mantık yok. Yani ben devletim, ben sana maske vermek zorundayım. Yok öyle bir şey yani. Hiç kimsenin de öyle bir beklentisi de yok yani. Böyle, ya bizim devlet niye bize vermiyor bu maskeyi falan? Yok öyle bir şey. Maskeyi kime verir? Polise verir, itfaiyeciye verir, doktora verir, hemşireye verir. Başka yani devletin vermek zorunda olduğu, karşılamak zorunda olduğu bir şey değil. Herkes kendisi ya satın alıyor. İşin aslına bakarsan yapıyorlar insanlar. Bu bütün Hollywood artistlerinin, ünlü insanların hepsi duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla YouTube'da hep böyle kendi maskeni evde kendini nasıl yaparsın şeyleri var, programları var. O yüzden böyle insanlar burada maske olayını da çok sevdiler. Hatta şaka bir tarafa moda oldu yani. İşte Amerikan bayraklı maskeler, Batman maskeler falan ıvır zıvır aklına gelemem her türlü şey. Şimdi bir de şey böyle çok zor günlerden geçiyoruz şu anda. Ya yapma be abi. Tamam hastalık da yani öyle çok zor günlerden geçiyoruz öyle bir durum yok. En azından yalan yok. Ben kendim hissetmiyorum çok fazla. Ama yani Mesela aileleri nasıl etkilediği konusuna falan da böyle değinecek olursak. Mesela benim eşim tamamen kendini kaybetti o konuda. İnanılmaz. Yani ben öyle düşünemiyorum. Allah'a şükürler olsun şu ana kadar hiçbir problem de olmadı. Zaten down'da gitmiyoruz yani. Gerektiği yerlerde maskemizi, eldivenimizi takıyoruz ama haricinde başka bir şey yok. Karşılaştığımız olaylar yalan yok. Burada polisi ilgilendiren olay konusunda inanılmaz bir azalma var. Yani mesela normalde evdeki aile içi kavgalarda falan filan böyle artış olmasını beklersin. Olmadı yani. Ne yalan diyeyim, hiçbir olay yok o manada. Veya benim bulunduğum bölgede hastanelerde böyle şöyle insanlar alt alta üst üste yatıyorlar falan. O da yok yani. Ama dediğim gibi böyle daha yoğun bir yaşama olayın olduğu New York gibi yerlerde, Chicago gibi yerlerde bu tabii ki daha fazla olması gayet normal. Ama DC ve Washington DC ve çevresinde öyle bir şey yok. Başka? Devam surette hava atıyorum bu arada. Hastanelerimizin soruyorlar insanlar. Türkiye'de hayat nasıl, olay nasıl oluyor diye. Türkiye'de ne olacak diyorum. Hasta olursan, yakalanırsan bile gideceğin yer var anlamında. Nasıl yani falan gibilerinden. Çünkü insanlar yani şu mesela burada her şeyin en iyisi bizde olur. Nasıl olur ki yani falan diye de tavrında bakan insanlara en basitinden bir Mersin Şehir Hastanesi veya Isparta Şehir Hastanesi'ni gösterdiğin zaman aha böyle bu ne lan gibilerinden. Bize diyorum 81 province diyorlar bize. Biz şehir diyoruz ama burada city anlamında değil. Provinces var diyorum 81. Devletin amacı her province'e, her şehre bir tane bundan yapmak. 13-15 civarında falan zaten bunlardan bitmiş durumda gibilerinden. Bunu mu yapıyorsunuz diyor, tamam. Derim elbette. Ondan sonra bu abicim yani Allah sizi inandırsın bir sanat eseri diye insanlar görüyor. Korkunç bir yatırım. Korkunç güzel bir şey diye. Başka çünkü ben bu vatanla, milletle ilgili konularda acayip şımarık olduğumdan dolayı, hava atmayı da çok sevdiğimden dolayı devamlı surette devamlı hava atıyorum. Mesela bu şimdi en son gelen uçağımızda Koca Yusuf'un getirdiği malzemeler, Amerika'ya yaptığı, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı yardım. Allah, ben kimlere yollamadım ki onu şimdi. Çocuklara yolladım. Ya şey, tabii ki ya eşimize dostumuza sahip çıkacağız falan gibilerinden. <laughs> Çok güzel oluyor. Ondan sonra ne diyebilirim? Allah yani Vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Bu hakikaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti resmen şov yapıyor dünyaya karşı. Bunu görüyorsun. Yani hiçbir yerde insanı bırakmaması, 26 bin civarında insanı dünyanın her bir yerinden toplayıp toplayıp geri getirmesi, özel uçakla, ambulans uçakla İsveç'ten adam getiriyor olması korkunç bir olay ya. Benim yaş grubumdaki olan insanlar zaten çok iyi bilirler bunu, 40-45 yaşında olanlar. Ya böyle bir şeyleri düşünmek bile hayalimiz, aklımızdan geçmezdi. En son size şunu söyleyeyim. Çok fazla uzatmadan kapatayım. Burada bir WhatsApp grubu kurulmuş. Ben kurmadım. İsmi şaka gibi. Kimin aklına gelirdi ama şaka gibi. Tahliye USA. <laughs> Şaka gibi değil mi? Yani devlet şey konsolosluğa falan baskı yapıyorlar. Baba bizi kurtar yani bizi Türkiye'ye götürün. Ne zaman gidiyoruz? Türkiye alın bizi. Burada güvende değiliz gibilerinden. Korkunç bir şey. O kadar insan var. Allah rızası için bir kişi görmedim ki desin ki Allah'ıma şükürler olsun. Şu dertler arasında Türkiye'de değiliz, Amerika'dayız. Çok güzel falan dedi. Hiç öyle bir şey yok. Herkes Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor. Neden? Neden? Bunların hepsi mi aklını kaybetmiş, kendini kaybetmiş? Bunun cevabı çok basit. Geldiğimiz seviyeyi siz göremeseniz de inşallah o kalbine, gözüne perde inmiş olanlardan değilsinizdir. Farkına varmak çok basit. Buradan görebiliyorsunuz diye. Sadece devletimizin bize verdiği, bizden istediklerini yerine getirin. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Vatanıma, milletime de iyi bakın lütfen.